Mustafa sol kanattan içeri girdi. Şut mesafesinde bastı Hasan'a ve golü buluyor Hasan. dokuz gole ulaştı. Mustafa Songül'ün şık pası ve altı beş oluyor durum. Mustafa sol kanattan içeri girdi. Şut mesafesinde bastı Hasan'a ve golü buluyor Hasan. dokuz gole ulaştı. Mustafa Songül'ün şık pası ve altı beş oluyor durum. Mustafa sol kanattan içeri girdi. Şut mesafesinde bastı Hasan'a ve golü buluyor Hasan. dokuz gole ulaştı. Mustafa Songül'ün şık pası ve altı beş oluyor durum.